Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duran Caynmaz. Bugün size Livewire'ı anlatacağım. Livewire'ı ilk çıktığında kullanmıştım. Sonrasında hiç kullanmadım. Genelde A P I üzerinden ilerliyorum ben. Livewire kısaca şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu çok büyük bilinen bir yanlış. Aslında live bir işlem değil. Ajax ile arkaya istek atar. Sizin yaptığınız değişiklikten dolayı arkadaki komponenti size döndürür otomatik olarak. S E O dostudur Livewire. Çünkü ilk baştaki blade'inizi, komponentinizi direkt render ederek projenizde gösterir. Yani JavaScript uygulamaları gibi S E O düşmanı değildir. Bu yüzden korkmadan kullanabilirsiniz. Burada Start Here diyor. Buraya bir bakalım. Versiyon üç çıkmış. Ben versiyon birde kullanmıştım bunu en son. Bayağı bir güncelleme almış üstüne. Şu Composer komutuyla önce bir kuralım. Komutumu yapıştırdım. Composer benim için kuruyor. Kurulumum tamamlandı. Herhangi bir hatam yok şu anda. Burada kendisinin basit bir örneği var. Bu versiyon birde de vardı. Counter örneği, yani sayaç örneği. Bunu yaparak başlayabiliriz aslında. Şuradaki komutu alıyorum. Komponentim ve view'imi bana oluşturduğunu söylüyor. App'in içerisine Livewire diye bir tane klasör oluşturdu. Bunun içerisine counter nokta P H P diye bir komponent attı. Bakın burası önemli. Komponentleri size anlatmıştım zaten. Kanalda bulabilirsiniz. Livewire aslında bir komponenttir. Yani komponentler aynı mantıkla çalışır. Sadece sizin JavaScript yazmanıza gerek kalmaz frontend tarafında. JavaScript'in içerisine hazır olarak getiriyor. View'i de Livewire içerisinde counter nokta P H P olarak oluşturmuş. Şimdi buraya bakalım. Counter komponentine count diye bir tane değişken atamış. Increment ve decrement işlemleri yapmış. Render'da da bunları göndermemiş. Public olduğu için otomatik alıyor View içerisinde. Okey. Biz de bu işlemleri yapabiliriz. Şuraya alsam benim için yeterli olacak. Değişkenlerimi şuraya yapıştırdım. View'in içerisinde de şunu eklememi istiyor. Ekleyelim. Ekleme işlemimi yaptım. Sonrasında da route kısmında doğrudan bu class'ı döndürmemi istiyor benden. Ki buna kendisinin erişebilmesi için. Route kısmına geldim. Şöyle en üstte bu bir test olacağı için yapıştırıyorum. Ek olarak benden bir tane layout oluşturmamı istiyor. Layout'umuzu da oluşturalım. Layout'umu da oluşturdum şu anda. Components, Layouts altına geldi bu da. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Counter sayfasına gittiğimde Livewire komponentimi şu anda görebiliyorum. Altta debug'ım açık olduğu için de buradan da gelen datayı şu anda görebiliyorum. Şimdi buradan artı butonuna basacağım. Gördüğünüz gibi bir tane post işlemi yaptığını bana şu anda söylüyor. Tekrar artıya basıyorum. Count'um üç oldu. Tekrar artıya basıyorum. Count'um dört oldu. Tekrar bastım, beş geldi. Azaltabiliyorum.
Herhangi bir JavaScript yazmadım arkadaşlar. Livewire kendisi yazdı bunu. Sayfanın kaynak kodunu açtığımda da en altta gördüğünüz gibi Livewire'ın burada JavaScript komutları mevcut. Peki biz bu işlemi normalde nasıl yapıyorduk? Bu butonların her birine birer adet class ekliyorduk. JavaScript'te yapacak olsaydık işte event listener ekliyorduk bunlar için. Bu herhangi bir event tetiklendiği zaman işte arka tarafa istek atıyorduk. Benim yazdığım A P I'ye bağlanıyordu. O A P I'den güncel datayı alıyordu. D O M manipülasyonunu frontend arkadaşlar bu şekilde yapıyordu. Artık buna gerek yok. Peki biz neden hala A P I ile çalışıyoruz? A P I'lerle istek alıyoruz, gönderiyoruz. Neden Livewire kullanmıyoruz her yerde? Çünkü Livewire biraz daha ağır çalışıyor arkadaşlar. Tüm komponenti alır, tüm komponenti verir. H T M L şeklinde bu şekilde çalışıyor. Çok fazla data alır gönderir. Mesela size şöyle göstereyim bunu. Artı butonuna basalım. Şu alttaki debug var da şu update kısmı Livewire kısmı. Burada mesela components'e tıklıyorum. sıfır bir tane component var bunun içerisinde. Onu güncelleyecek. Burada F X'i görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi H T M L kısmı mesela eksi on iki yazıyor H bir tagında şurada. H T M L ile birlikte alıp getirip götürüyor. Bu yüzden aslında Livewire biz kullanmayı çok fazla tercih etmiyoruz. A P I ile hala yazıyoruz. Ama işte ne bileyim admin panelinde, arama kutularında vesaire bunun tabii ki güvenlik önlemlerini alarak e, Livewire kullanabilirsiniz projelerinizde. Ya da frontend'ini ekstra ekstra yazmak istemiyorsanız, zamandan tasarruf etmek istiyorsanız Livewire kullanabilirsiniz. Ek olarak şöyle bir şey yapacağım. Bir tane route yaptım. Bunun ismini counter iki koydum. Gene counter class'ına bağlanacak. Burada render değil de get counter koyacağım bunu. Counter class'ıma geldim. Burada public function get counter dedim. This counter'ı bana döndürecek ama bu şekilde döndüremeyecek. Bunu response JSON şeklinde döndürmek istiyorum. Evet, bu şekilde döndürebilir. Şimdi şunu yapacağım. Layout'uma geldim. Bu slot kısmı Livewire kısmı olacak burada. Fakat ben altında şunu yapmak istiyorum. İşte buton ne bileyim class counter iki olsun. Counter iki yapalım burada. Projeme jQuery'yi dahil edeceğim. Minified olabilir ya. Evet, bu şekilde counter ikiye tıkladığımızda document ready olduğunda Ajax isteği atacak counter iki get metoduyla bunu da konsolumuza yazacak. Şimdi istek atıyorum counter ikiye tıklayarak isteğimi attım. Network'ten buna bakmak istiyorum. Tekrar bir istek daha atıyorum. Bir de normal e, Livewire tarafından istek atacağım. Şimdi tekrar azaltacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi boyut neredeyse yedi yüz kilobayt artıyor arkadaşlar. Birinde bir nokta bir kilobaytken diğerinde bir nokta sekiz kilobayta çıkıyor. Aslında temel olarak bu yüzden Livewire kullanmıyoruz. Fakat işte eğlenceli ve kullanımı kolay, JavaScript bilmenize gerek yok. Kendisi dahil ediyor vesaire vesaire. E, hızlı projeler çıkartabilirsiniz Livewire ile.
Bu yüzden de kullanabilirsiniz. Peki biz bu Livewire'ı hep bu şekilde mi kullanacağız? Hayır. Bunu istediğiniz view'in içerisinde kullanabilirsiniz. Sadece doğrudan render ettiğimiz için buradaki app layout'umuzun içindeki bu slot'a bunu dahil ediyor kendisi Laravel. Mesela bunu Welcome Blade'ini açalım. Burada daha önceden yaptığımız örnekler var biliyorsunuz. Buraya Livewire dersek doğrudan buraya counter şeklinde bunu ekleyebilirim. Tabii ki büyük harfli olması önemli. Şimdi ana sayfamı açtım. Welcome Blade'imi açtım. Burada gördüğünüz gibi buraya komponentim geldi ve çalışıyor. Eğer ki bunu default olarak on ile başlatmak istersem, sayfa ilk render olduğunda on ile başlasın dersem de içerisine değişkenimi atıp on ile başlasın diyorum. Yani değişkenimi belirtiyorum. Bu herhangi bir şey de olabilir. İşte true, false bilmem ne herhangi bir şey olabilir. Bu şekilde bunu on ile başlatabiliyorum. Gördüğünüz gibi sayfa yüklendiğinde direkt on ile başlıyor. Bildiğiniz gibi bu şekilde bir kategori tablomuz mevcut. Şimdi bu tablomuzu dinamik olarak Livewire'de yapmaya çalışalım. Bunun için P H P artisan make livewire category isteyeceğim ben. Class'ımı ve view'imi oluşturdu şu anda. Şimdi burada şunu yapabilirim. Evet ama bu şekilde değil. Şunu yukarıda kullanmak istiyorum. Class'ımı, modelimi import ettim. Şimdi bir de bunun view'ini açmak istiyorum. View'i de güzel. Ben şu div yapısını bozmayı çok önermiyorum. Çünkü React'ta da benzer bir yapı var ve bence güzel bir yapı. Bu iki div arasına her şeyi render edecek her şeyi yazma taraftarıyım. Bu benim kendi yorumum. Siz buna mecbur değilsiniz tabii ki. Ee, Copilot bizim için tamamladı. Okey. Kategorilerin isimleri gelecek bu şekilde. Şimdi bunu Welcome Blade'in içerisine atalım. Content'in içerisine atalım. Livewire Categories. Evet, kategori isimlerim bu şekilde geldi. Gördüğünüz gibi. Database'imdeki aynı isimler. Yanlarına I D'sini de yazdırabilirim. Hatta daha güzel bir görünümü olabilir. Yani U L yapmaktansa bunu table yapmak daha mantıklı sanki. Ee, evet, başlığı bu şekilde olsun. Hayır, hayır, hayır. Burada P H P kullanma. Kötü kod yazanlara uymasan burada kullanma. Burası T-body olacak. Evet, bu şekilde olacak. Şu alttaki for each'e de gerek kalmayacak. T-body'yi de kapatalım. Evet, şu an I D'leri de yanlarına geldi hepsinin. Şimdi mesela buna bir arama butonu yapmak istiyorum ben. Şu ana kadar yaptığımız şeyin komponentten herhangi bir farkı yok. Çünkü herhangi bir Livewire'ı tetikleyecek herhangi bir şey yapmadık. Bunun en üstüne bir tane input ekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi burada herhangi bir şey aramaya çalıştığım zaman atıyorum bir şeyler yazayım içerisine. Gördüğünüz gibi herhangi bir tetikleme işlemi gerçekleşmedi arka planda. Bunun sebebi Livewire model dememiz, yani model değiştiğinde bunu tetikletiyoruz biz aslında. Bir önceki örnekte gördüğünüz gibi wire click demiştik. İşte increment metodunu çağırıyordu ya da wire click dediğimizde decrement metodunu çağırıyordu. Çalıştırıyordu arka planda. Şimdi burada wire model dediğimizde modelde bir şeyler olması lazım ki bu kısım çalışsın. Yoksa çalışmıyor. Ama bunu şöyle yapabiliriz. Nokta live diyerek doğrudan bunu canlıymış gibi çalıştırabiliriz. Şimdi burada şunu yapmış olduk arkadaşlar. Search'ümüzü ekledik. Kategorisi ekledik. Mount fonksiyonu ekledik. Kısım kayıtta var mıydı yok muydu emin değilim. O yüzden baştan anlatacağım. Mount komponent oluşturulduğunda bir kere çalıştırılır. Bundan sonra çalıştırılmaz. O yüzden ilk başta kategorileri aldı. Kategorisi değişkenini attı bu class içerisinde. Updated search'te şu şekilde biz buraya hangi değişkeni atarsak burada onun updated değişken adı şeklinde bir magic metot kullanabiliyoruz. Bu magic metot çağrılacak buradaki input'a her bir şeyler yazdığımızda ve bu da this kategori ise işte kategorilerde where ile isimlerinde like ile arama yaptırarak bunu ekleyecek ve sonrasında da render zaten this kategorisi çektiği için otomatik olarak, yani şurada arama yapılmış olan kategorisi çekmiş olacak. Şimdi mesela şöyle bir şey yapalım. Decimus diye bir şey varmış. Mesela bunu bulamadı. Bunu niye bulamadı acaba? D'ye basınca geldi. Ha, Ducimus pardon. Ben yanlış yazmışım. Okey. Dolores var. Okey, bunu da buluyor. Out var mesela. Bunu da buluyor. Çok güzel. Yani bu şekilde canlıymış gibi bir arama kısmı yapabiliyorsunuz. Bence gayet hoş. Projelerinizde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Eğer burada bir silme işlemi yapacak olsaydım bunu şu şekilde yapabilirdim. Wire click ile kategorimin I D'sini arka tarafa gönderirdim. Örneğin buraya bir tane actions diye, evet. Burada da evet, edit'e şimdilik ihtiyacımız olmayacak ama dursun. Şimdi şu, burada şu butona basıldığında delete metodunu çalıştırmasını istiyoruz arka tarafta. Ve bizim kategori I D'mizle bunu çalıştırmasını istiyoruz. Şimdi delete ve edit metotlarımız burada geldi gördüğünüz gibi. Burada delete'e basacağım şu anda. Delete'e tıkladım. Gördüğünüz gibi bir tane pop-up açtı kendisi. Ben herhangi bir pop-up yüklemedim bu arada buraya. Kendisi açtı tamamen. İşte burada da tabii ki hata veriyor. Diyor ki böyle bir delete metodun yok komponentinde diyor. Ben tabii ki bunu yapmadığım için böyle bir hata verdi ama ben size bu modalı göstermek istedim. Şimdi komponentime geldim. Public function delete I D dedim. Evet. Kategoriden destroy edecek. Okey. Sonrasında kategorileri tekrar güncelleyecek. Biz burada soft delete atmış mıydık? Ona tam emin olamadım. Okey, atmışız. Güzel, soft delete'imiz de mevcut. Şimdi mesela I D'si bir olanı silmek istiyorum. Delete'e bastım. Gördüğünüz gibi I D'si bir olan gitti şu anda. Şimdi sayfayı yeniliyorum ve gelmiyor gördüğünüz gibi. Kategoriler tabloma bakıyorum. I D'si bir olan buydu. Tekrar yeniliyorum. Burada mevcut soft delete'ini atmış gördüğünüz gibi.
Şu anda yani çok basit bir şekilde delete işlemini yaptırdım ben. Ve bunu canlıymış gibi yaptırdım. Ve soft delete işlemi yaptırdığımız için de aslında ben şu ismi ne kadar aratırsam aratayım burada gelmeyecek. Ki bunlar zaten Laravel'in kendi özellikleri, biliyorsunuz. Şimdi burada bir hata mesajı göstermek isteseydim ne yapacaktım? Atıyorum minimum iki karakter olmasını ya da üç karakter olmasını istiyorum. Ve işte bulamadığında da ayrı bir hata versin istiyorum. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir attribute ekliyorum. Bunu P H P attribute dersinde size göstermiştim. Minimum üç karakter diyorum. Yani search değişkenim gerekli string tipinde iki yüz elli beş karakter ve minimumda üç karakter olacak. Sonrasında bu update search kısmında this validate diyorum. Bir doğrulasın validate olup olmadığını. Şimdi bakın bir tane yazdığımda şu anda çalışmıyor. Yani güncelleme işlemini yapmıyor. Render'ım geliyor ama güncellemeyi yapmıyor. Bu yüzden aynı kategoriler tekrardan geliyor. Şimdi artık şunu yapabilirim. View dosyama geldim. Burada mesela error diyerek search, evet, end error diyebilirim. Bu şekilde hata mesajımı da yazdıracağım. Şimdi mesela bir tane yazdım. Gördüğünüz gibi burada doğrudan Laravel'in kendi hata kodları yazmaya başladı. İşte ben üç karakter dediğim için minimum üç karakter olabilir diyor. Bir daha yazdım. Mesela sileyim. Gördüğünüz gibi gereklidir dedi bu kısım. Herhangi bir işlem gene yapmadı. Ama daha fazla yazarsam gördüğünüz gibi arama işlemini yapıyor. Ya da daha düzgün bir arama yapalım. Böyle veri tabanından bakalım. Ducimus varmış. Mesela Ducimus geldi. Protected Rules şeklinde de bunu atabiliyoruz ama bence en güzel yöntem bu. Şimdi mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Burada this kategori seç, tamam da bunu ben doğrudan kategori isterim. Bu şekilde. Burada da evet ama bu şekilde değil. Şöyle bir şey yapabilirim. İşte kategorilerin count'u sıfırsa session flash ile error key'inde bir no result fırlat. Yoksa da zaten her türlü kategorileri eşitle. View kısmında da session'ın error key varsa bunu ekrana yazdır. Çok basit bir kod aslında. Şimdi şurada bir arama yapalım. Mesela Ducimus var. Okey, üç karaktere kadar bunu yapıyor. üçüncü karakterde aramasını yaptı. Mesela mus yerine başka bir şey yazsam no result found geldi. Güzel. Hatamızı da bu şekilde canlı olarak alabiliyoruz. Ducimus yazdığımda tekrardan geliyor. Çok iyi. Peki arattığımda silme işlemi yapabiliyor muyum? Ya da başka bir şey aratsam, mesela ikinci key değil de I D'si iki olan değil de hani sıradan gitmeyelim. Mesela X varmış ama X aratamam. Out var altıncı I D'li. Out'u arattım. Out geldi. Sil dedim. Sildi. Gördüğünüz gibi altı gitti buradan. Yani aratarak da silme işlemi yaptırabiliyorsunuz. Veri tabanında da gördüğünüz gibi altı I D'leri soft delete atıldı şu anda. Tasarım çok kötü gözüküyor. Evet, ama Laravel'in bir diğer güzel özelliği komponent içerisinde komponent kullanabiliyorsunuz.
Bildiğiniz gibi biz aşağıda komponentleri yapmıştık. Ee, bizim mesela buton komponentimiz var. Input komponentimiz var. Ben bunların yapımını göstermiştim size kanalımda. Şimdi burada mesela butonların ikisine de başlarına X yazarak komponentime çevirebilirim. Ve Livewire ile çalışacak bu. Input'umun da başına X yazarak bunu da komponentime çevirdim şu anda. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tasarımla birlikte geldi. Bootstrap tasarımıyla birlikte çalıştı şu anda. Şöyle bir deneme yapalım. Mesela güzel. Ducimus geldi şu anda. Başka bir şey aratsam no result diyor. Güzel. Delete'e basıyorum. Ducimus'u sildi. Evet. Veri tabanından kontrol edelim. Evet, Ducimus'u silmiş şu anda. E madem böyle bir şey yaptık, e, o zaman şu işlemi de alert'a çevirebiliriz. Alert komponentimizde tip belirtiyoruz. Bir de mesaj belirtiyoruz. Şimdi burada x alert diyorum. Buna da x alert diyorum. Evet, tipi danger olacak ama bunun danger olması gerek yok. Bunun info olabilir. Şu alttaki için de uğraşmamak için kopyalıyorum. Aynısını aldım. Şuradaki session kısmını da aldım. Kısmı siliyorum. Bununkisi error olabilir. Pardon, danger olabilir. Şimdi testimizi yapalım. Mesela arayalım. Evet, info mesajımız geldi. Tasarımlı bir şekilde. Fakat burada bir hata var. Default mesaj diyor. Alert komponentimde bunu mesaj yerine slot yaptığımda aradaki yazıyı otomatik olarak alacak. Sayfayı yeniledim şu anda. Evet, hata mesajım geldi. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ek olarak ben Livewire ile edit yapmayı çok fazla sevmiyorum. Bunu Navigate ile başka bir sayfaya yönlendirip genelde orada işlemlerimi yaptırıyorum. Yani örneğin şu şekilde burayı navigate yapıyorum. Burayı href yapıyorum. Hadi şimdilik böyle olsun. Route almayacağım için. Şimdi sayfayı yeniledim. Edit'e bastığım anda gördüğünüz gibi edit slash üç yani kategori I D'si kısmına gitti ve burada da işte bir tane komponent yükleniyor. Genelde benim yaptığım işlemlerde. Ben bu şekilde çalışmayı sevdiğim için böyle bir şey yapıyorum. Yani editleme ve ekleme kısmında Livewire'i ekleyecek kadar özel bir şey ben görmüyorum açıkçası. Ama ekleyenler var. Siz de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ek olarak Livewire'in daha bir sürü özelliği var. Ee, bir videoda anlatamayacağım kadar çok fazla özelliği var. İsterseniz bunları başka bir videoda anlatabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.